Merhaba arkadaşlar. P D O ile veri tabanı işlemlerine devam ediyoruz. Ee, bu dersimizde P D O ile bir e, veri tabanındaki tabloya veri eklemeyi göstereceğim. Öncelikle e, lokal hostumuzda bir veri tabanı oluşturmuştuk. Bu veri tabanına e, kullanıcılar adında bir e, tablo ismi giriyorum ve sütun sayısını beş değil altı yapalım. altı yapıyorum ve git diyorum. Şimdi e, öncelikle birinci sütunuma I D diyorum ve integer bir değer olduğunu belirtiyorum. Uzunluğuna da on bir diyorum. Burada önemli olan şey şu: auto increment e, özelliğini aktifleştirmemiz gerekiyor. Bu auto increment dediğimiz özellik şu, şu kısaca şöyle söyleyeyim. E, veri tabanına biz veri eklediğimizde veriler sırayla bir, iki, üç, dört, beş diye ilerleyecek. Yani bu e, I D'ye göre bir atama yapacak. O yüzden bu e, özelliği aktifleştiriyoruz. İkinci sütun ismimiz isim olacak. Bunu e, varchar türünde belirtiyorum ve uzunluğunu iki yüz elli beş yapıyorum. Soy isim diyorum. Yine buna da varchar deyip iki yüz elli beş diyorum. E-mail diyorum. Yine buna da varchar deyip iki yüz elli beş diyorum. Şifre diyorum ve buna da varchar deyip iki yüz elli beş diyorum. Ve kayıt tarihi diyorum ve bunu da date olarak belirtiyorum. Şimdi kaydet diyorum. Artık tablomuz başarılı bir şekilde oluşturuldu ve karakter setimiz U T F sekiz General G oldu. Şimdi kodlarımıza dönecek olursak veri tabanına veri ekleme işlemlerinde birden fazla yöntem göstereceğim size. İlk yöntemimiz şu şekilde olacak. Zaten biz D B adındaki bir değişkene veri tabanı bağlantımızı depoladık. D B diyorum, query diyorum. Query sorgu, sorgulamak yani sorguyu yapmak anlamına geliyor. Ve diyorum ki insert into, bu hazır bir e, kelime cümleci yani S Q L cümleciği. Tablomun adını yazıyorum. Kullanıcılar. Daha sonra bu ta- kullanıcılar tablomdaki sütun isimlerini burada belirtiyorum. I D'yi yazmama gerek yok çünkü bu auto increment, çünkü sırayla bu e, ilerleyecek zaten. İsim, soy isim, e-mail, şifre ve kayıt tarihi olarak belirttik. Daha sonra geliyorum buraya values diyorum. Yani bunun e, artık bu e, kullanıcılar tablomdaki sütunlara hangi değerlerin girileceğini burada belirtiyorum. Diyorum ki isim Mert, soy isim Buldur, e, e-mail buldurmert at gmail nokta com, şifre bir iki üç ve kayıt tarihine de şu şekilde yaparak date fonksiyonu ile Y M D şeklinde bir ekleme yapıyorum.
Tabi burada e, böyle otomatik yazmak yerine, yani böyle e, yazmak yerine değişkenlerle de yapabilirdim. Yani isim eşittir Mert deyip şu values kısmına geldiğimde buraya Mert de yazabilirdim. Ama şimdilik e, bu şekilde bir ekleme yapalım. Şimdi bunu çalıştıralım. Herhangi bir e, hata almadık. Lokal hostum, e, lokal hostumuzdaki P H P MyAdmin'a gelip göz at dersek ve verimizin buraya artık eklendiğini görebiliriz. Bu birinci yöntemimiz. Bu birinci yöntem ekleme için. İkinci, e, tabii bu birinci yöntem çok sağlıklı bir yöntem değil. E, bunu çok fazla önermiyorum. İkinci bir yönteme bakacak olursak şimdi query adında bir değişken oluşturuyorum ve diyorum ki D B prepare prepare insert into kullanıcılar set diyorum ve diyorum ki isim soru işareti koyuyorum. Daha sonra geliyorum soy isim diyorum, eşittir koyup yine soru işareti diyorum. E-mail diyorum, eşittir deyip yine soru işareti koyuyorum. Ne vardı bir de? E, şifre diyorum, eşittir deyip soru işareti koyuyorum. Kayıt tarihi diyorum, eşittir deyip soru işareti diyorum ve sorgumu kapatıyorum. Tabii bu böyle bitmedi. Çünkü artık e, veri sütunlarımıza e, verilerini girmemiz için bir yer lazım. Onu da şu şekilde yapıyoruz. Insert adında bir e, değişken oluşturuyorum ve diyorum ki query eşittir execute, yani işle anlamına geliyor. Array olarak bu e, koyduğum soru işaretlerini sırasıyla burada belirtiyorum. Diyorum ki Mert Buldur, buldurmert at gmail nokta com, şifreye bir iki üç diyorum ve kayıt tarihine yine date Y M D diyorum. Yani array olarak e, verilerimi eklemeyi yapıyorum. Daha sonra diyorum ki eğer veri eklenirse de ki echo veri veri eklendi. Eğer eklenemezse echo veri eklenemedi de. Şimdi bunu çalıştıralım. Şunu öncelikle bir silelim. Sildik. Çalıştırdığım zaman veri eklendi yazdı. Bir daha çalıştırıyorum. Yine veri eklendi yazdı. Yani iki tane buraya veri ekledi. Şimdi bunları silelim.
Ben burada son eklenen, yani bu ekleme işleminden sonra eklenen verinin I D'sini alabilirim. Yani şu I D'sini alabilirim. Onu da şu şekilde alabiliyorum. Ee, son eklenenin I D değeri diyelim. Çok uzun bir değişken oldu. Onu da şu şekilde yapıyorum. D B eşittir last insert I D diyorum. Bu sayede son eklenen verinin I D'si yine son eklenen verinin değeri değişkenini bastırıyorum. Yeniledim. dört oldu. Bakalım gerçekten de dört mü? Evet, dört. Bir daha yeniledim. beş. Bir daha yeniledim. altı. Gördüğünüz üzere arkadaşlar verilerimizi P D O ile iki şekilde ekleme yaptık. Ancak bu formdan gelen verileri direkt böyle veri tabanına eklememiz gerekiyor. Çünkü bildiğiniz üzere hack konusunda bazı arkadaşlar böyle tehlikeli işler yapıyor. Zaten bu dersten sonraki dersimizde P H P'de güvenlik konusuna değineceğiz. Orada daha anlaşılır bir şekilde bu işlemleri gerçekleştireceğiz diyorum. Bu derslik bu kadar. Bir sonraki derste görüşmek üzere.